Ah kader, zalim kader. Gülmedin, güldürmedin be kader. Komutan arıyor, hayırlısı. Buyurun komutanım. Emredersiniz komutanım. 4 gün yeterli olacak mı komutanım? Anladım komutanım. Seçkin askerleri arıyorum. Kurtboğazı. Temas kaçınılmaz. Canımız pahasına o şerefsizleri cehenneme göndereceğiz komutanım. Emredersiniz komutanım. Şimdi diyet ödetme zamanı. Gerçek halimize bakalım biz Mert. Hadi işine bak oğlum sen.
Evet, hastamız durumu nedir Abdurrahman Bey?
Kendine geliyor.
Kan kaybı var mı?
Yok, yavaş yavaş kendine geliyor.
Gelmesin hemen bir Ayşe Hanım.
Tamam, hemen hallediyorum.
Narkoz verelim, uyusun.
Hemen hallediyorum doktor bey.
Askerimizi kurtaralım.
Tamam.
Evet, operasyonumuz bitmiştir. Evet, son şeylerini atıyoruz. Geçmiş olsun.
Evet.
Başarılı bir operasyon geçirdik. Hadi geçmiş olsun.
Elinize sağlık.
Sağ olun doktor bey.
Güzel bir operasyon oldu doktor bey.
Komutan merhaba.
Merhaba komutanım.
Kendinize geldiniz mi? İyi misiniz?
Geldim komutanım. Biraz omzum ağrıyor.
Durumunuz nasıl?
Daha iyiyim şükür.
İyi.
Komutanım ben neredeyim?
Hastanedesin şu an.
Hangi hastane?
Hakkari Asker Hastanedesin. 2 aydır buradasın. Daha yeni yeni kendine geliyorsun. Durumun iyi. Ben hemşireye göndereyim, tansiyonuna baksın bir.
Sağ olun komutanım.
İyi günler. Nasılsınız bugün?
İyiyim hemşirem. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Tansiyona bakalım. Gayet iyiyiz komutanım bugün.
Sağ olun hemşirem.
Doktor bey başınız döndüğünü söyledi ama tansiyonunuz iyi.
Şiddetli omuz ağrım var sadece.
Geçecek inşallah. Bugünlerde geçecek.
Annem babam geldi mi? Abim, eşim.
Yok. Biz haber verdik ama en kısa zamanda gelecekler.
Hemşire hanım, ben yanlış mı anladım? Doktor bey 2 aydır buradasınız dedi. 2 aydır kimse gelmedi mi?
Evet. Evet, 2 aydır buradasınız. Biz haber verdik ama en kısa zamanda gelecekler. Siz lütfen üzülmeyin.
Cehennemine gelsinler.
Ama siz böyle yaparsanız olmaz. Tansiyonunuz yükselir. Şu an gayet durumunuz iyi. En kısa zamanda gelecekler. Siz bunu düşünün.
Tamam hemşire hanım.
Tamam.
Gidin hemşire hanım. Beni yalnız bırakın. Dünya küçük. Valide hanım. Dünya küçük. Nasıl olsa karşılaşacağız sizle. Leş kargası gibi ölmem bekliyorlarmış. Rabbim beni şehit olarak kabul etmedi. Ama sizin Azrail'iniz olarak kabul edecek.
Doktor bey, komutanın yanından geliyorum. Tansiyon gayet iyi. Sıkıntı yok.
Tamamdır.
Ama sürekli ailesini soruyor. 2 aydır ailesine haber verdik. Gelen giden yok. Ne yapacağız?
Herhalde gözden çıkardılar. O yüzden biz gene haberimizi verelim.
Ya nasıl insan bunlar? Adam 2 aydır burada yatıyor. Haber vermemize rağmen geleni gideni yok. Bilmiyorum nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz? Siz soralım dedik yani. Biz de bir şeyde kaldık.
Tamam, ailesi iletişim haline geçin. Haber verin. Tekrar baksınlar.
Tamam, tekrar arayalım o zaman biz. Ona göre duruma bakalım.
Tamam, sen kontrol edersin.
Tamam, görüşürüz.
Ne demiş Hazreti Mevlana? Mal da yalan, mülk de yalan, var git de biraz sen oyalan. Her şey yalanmış dünyada. Her şart menfaat, her şey çıkarmış. Ben bunların bu kadar acımasız, bu kadar zalim olduklarını biliyordum ama bunların ben bu kadar şerefsiz olduklarını bilmiyordum. 3 aydır insan buraya gelmezdim hiç. Benim askerlerim şehit oldu. Kendim ölümlerden döndüm. Ama bunlar benim ölmemi bekliyormuş. Ben bunların size hesabını soracağım. Size adi şerefsizler. Allah'ım sen bana sabır ver. Rabbim benim canımı al. Yoksa ben Azrail olacağım. Dünyanın başına bela olacağım. İnsanlığın başına bela olacağım. Komutanım çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Sizin sayenizde, üstün gayretiniz sayesinde nefes alıyorum.
Estağfurullah, ne demek.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Hadi sağ olun, geçmiş olsun. Hadi görüşürüz bakalım.
Teşekkür ederim. Demek kalacak nefesimiz varmış. Yiyecek ekmek, içecek suyumuz tükenmemiş. Allah hayırlısı.
Abim sen bizi bir yere götürsen.
O zaman başka yere sen götürmeyin. Aa,
Aa Mert. Hoş geldin Mert.
Hiç de hoş bulmadık lan. Geri dur. Gerizekalı.
Ne oldu? Neden kızdın?
Neyi kızmasın? Sen neredesin? Sen benim eşim değil misin? Canım değil misin? Aynı yastığa baş koymadık mı? Neredeydin sen? Gerizekalı neredeydin?
Ben çalışıyordum. Çocukları bırakıp gelemedim. İş yerinden izin alamadım.
Tabii iş yeri benden daha önemli değil mi?
Hayır. İş yeri önemli değildi ama izin vermediler.
Çekil şuradan. Ya sana ne demeli valide hanım?
maldan maşakattan gelemedik oğlum.
Demek mal ve maşakat benden önemli öyle mi? Ben hiç önemli değilim. Yazıklar olsun sana.
Böyle düşünme oğlum bak. Bir gün olur da anneye babaya muhtaç olursun.
Ne biçim annesin sen? Hiç mi canın yanmadı? Karaktersiz insan. Defol git şuradan. Hiçbirinizi görmek istemiyorum. Allah belanızı versin sizi.
Abi önce bir sakin ol sen ya. Niye böyle şeyler düşünüyorsun sen?
Kes lan. Kes yürü. Sen hiç karışma bu işe.
Sakin olacaksın, sakin.
Sizi görmek istemiyorum ben. Defol şuradan yürü.
Ne demek istemiyorum ya? Biz senin aileniz.
Yürü şuradan. Defol. Beyninizi sıkmadan hepinizi defolun şuradan. Valide Hanım baştan sen yürü. Çabuk. Yürü yürü yürü. Çıkma defolun buradan. Dua ki bayansınız. Hepinizi mıhlardım özellikle seni şerefsiz.
Bunun için mi geldin sen buraya?
Ben bunun için geldim. Hepinize yüzleşmeye geldim.
Oğlum yapma. Kardeşim, biri hanımın, biri çocuğun.
Yürü, yürü.
Valide Hanım, Valide Hanım. Çıkın lan.
Yürü.
Hadi siz gidin. Ben onu sakinleştireyim, ben onu sakinleştireyim.
Defolun şuradan.
Hadi.
Valide Hanım çık. Hiç anam deme beynini sıkarım. Şerefsizler.
Sen bizi buradan bu şekilde kovmayla kurtulamazsın. Elindeki silaha mı güveniyorsun? Alırız biz çocuğu da mahkemede.
Ben çocuğumu bırakmam.
Bırak, bırak çocuğu. Çocuk benimle kalacak.
Bırakmam çocuğumu.
Gel orada. Yürü, defol git. Gel oğlum sen. Sizinle mahkemede görüşeceğiz. Siz merak etmeyin. Sizin altınızdan girip üstünüzden çıkacağım.
İyi günler beyefendi.
Buyurun.
Şu evrağı bir imzalar mısınız?
Allah Allah. Hayırlı olsun inşallah. Buyurun.
Sağ olun.
Allah Allah. Neyse bu?
O neymiş öyle baba? Yine ne gelmiş bize? Fatura falan mı?
Bilmiyorum babam, bakacağız.
Allah kahretsin.
Ne olmuş baba?
Annem boşanmak istiyor. Karaktersiz, şerefsiz, aşağılık insan. Lan insan bu kadar karaktersiz, bu kadar şerefsiz olamaz ya.
Tamam baba, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Tamam, bir şey yok.
Ama onlar avuçlarını yalayacaklar. Ben tazminatımı Mehmet Vakfı'na bağışladım. Onlar avuçlarını yalayacaklar.
Tamam baba. Sakin ol.
Canım oğlum. <laughs> Oğlum, kuzum.
Babam benim.
Benim tek dayanağım sensin babam.
Aynı şekilde bu.
Bizim kimsemiz yok artık.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam kardeşim.
Mert abim. Abi nasılsın? İyisin inşallah.
Hamdolsun şükür.
Allah daim etsin.
İyiyim. Sen de iyi gördün.
Abi şükürler olsun. Elhamdülillah. Zımba gibisin ya maşallah.
Çok teşekkür ederim. Kurşunlar bizi yıkamadı be Tuncer'im.
Abi çok geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
İyi gördüm, iyi gördüm. Maşallah abi.
Kurşunlar yıkamadı da şerefsizler yıktı. Eşimden ayrıldım.
Abi hayırdır, ne oldu ki böyle?
Anlatırım. Anlatırım. Uzun mevzu.
Olur abi, olur abi.
Çocuk benim yanımda. Yalnız senden ricam bana acil iş lazım. Yardımcı olursan çok sevinirim.
Abi ne demek? Başım gözüm üstüne yani. Bir arkadaşım var tanıdık. Ona gidelim. Allah'ın izniyle inşallah çözüm yolu buluruz.
Çok sevinirim Tuncer'im.
Canını sıkma abi. Canını sıkma.
İyi ki varsın.
Allah'ın izniyle. Hadi gidelim arkadaşın dükkanına. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Murat abi hayırlı işler abi.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Ne yaptınız?
Abi hoş bulduk. Nasıl? Çok şükür abi.
Allah şükür.
Elhamdülillah hamdolsun. Sağ ol. Seni sormalı abi.
Maşallah iyi gördüm.
Abi çok şükür elhamdülillah. Senin de iyi maşallah. Nazar değmesin.
Sen ne yaptın?
Şükürler olsun abi. Elhamdülillah hamdolsun. Abi tanıştırayım. Mert abimiz. Murat abi.
Benim memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Abi adı gibi kendisi Mert'tir. Abi arkadaşımızın acil iş ihtiyacı var.
Tamam.
Bazı sorunları, sıkıntıları var. Nasip olsa inşallah geniş bir detayıyla uzun bir süreyle anlatırız. Buna bir imkan sağlayabilir miyiz? Sana güvenip geldim. Ben kefilim kişiliğine, karakterine. Adı gibi kendisi gibi Mert'tir.
Şimdi Tuncer'im normal ben tek başıma çalışan bir adamım.
Hı hı.
İş yani herhangi bir eleman alacak durumda değilim. Ama sen bu arkadaşımızı getirdiğine göre vardır bir bildiğin.
Evet. Abi eyvallah. Allah razı olsun.
Nasip vardır her şeyde.
Tabii ki de, tabii ki de.
Yarın inşallah gelsin. Başlasın arkadaşımız.
İnşallah abi. Abi Allah razı olsun. Çok teşekkür ettim.
Tamam. Sağ olun.
Sağ olasın abi. Allah razı olsun. Sağ olasın.
Sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Hayırlı olsun diyelim. Abi hayırlısı olsun.
Sağ ol kardeşim. Allah razı olsun.
Abi ne demek? Ne demek? Hadi bismillah diyelim inşallah yarın başlayalım.
Selamünaleyküm hayırlı işler.
Aleykümselam. Mert hoş geldin.
Hoş bulduk Murat Bey.
Nasılsın?
İyiyim Murat Bey. Siz nasılsınız?
Allah'a şükür. Bugün işimize başlayalım inşallah.
İnşallah Allah utandırmasın.
Şöyle ürünlere baka dursan, aklına takılan bir şey varsa her şeyi sorabilirsin.
Tabii ki. Tabii ki.
Ürünlerin fiyatlarını yazdım zaten ben. Tamam. Erkek yüzüğü, erkek bilekliği, bayan yüzüğü. Bu şekilde anlamadığın bir şey varsa gene sorabilirsin. Ama senden tek istediğim müşterilerimize iyi davranacaksın. Herhangi bir şikayet gelirse gözünün yaşına bakma. Benim tek şeyim budur. Müşterilere en nazik, kibar şekilde davranacağız.
Elimden geleni yaparım Murat Bey. Merak etmeyin siz.
Hoş geldiniz.
Hayırlı işler.
Allah razı olsun.
8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Bugüne özel trend bir ürün almak istiyorum.
Şimdi şöyle şu tarz ürünlerimiz var.
Öneriniz nedir acaba?
Ama en güzel ürünümüz kolyelerimiz. Onlar da şuradaki ay yıldızlı kolye.
En güzel trend bu mu acaba?
Yani bu zaman en güzel modası geçmeyecek ürünlerden birisi bu.
Anladım. Nedir fiyat acaba?
700 lira tutuyor.
İndirim gibi bir şey yapabilir misiniz acaba?
Siz daim müşterimizsiniz. Size 650'ye kadar olur.
Tamam, güzelmiş. Alayım ben bunu.
Mert Bey paket edelim bunu.
Tabii ki.
Evet. Şöyle buyurun.
Güle güle kullansınlar.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler.
Teşekkürler.
İyi günler.
Anlaşılmayan durum var mı?
Anladım Murat Bey.
Yani gram fiyatı, adet fiyatı bu şekilde.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim hanımefendi. Buyurun.
Benim kolye vardı ama çok önemli. Tamir ettireceğim. Yapabilir misiniz acaba? Mümkün müdür?
Tabii ki yaparız hanımefendi.
Tamam.
Bir yarım saatiniz var mı?
Olur, ben bir gezeyim geleyim yarım saat. Ondan sonra alırım sizden.
Tabii ki.
Tamam. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Bulduk işi kaybetmezsek. Aldık bakalım. Allah hayırlısı. Atölyeye götüreyim şunu da. Yapsınlar. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam, hoş geldin.
Murat Bey gönderdi.
Evet.
Bu yapılacak ama.
Tamam. Yarım saate verelim Mert.
Peki. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ustam yapıldı mı?
Tamam Mert kardeşim, buyur. Oldu.
Eyvallah.
İşlem tamamdır.
Eline sağlık.
Sağ olasın.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Buyurun efendim.
Hayırlı işler arkadaş.
Teşekkür ederim. Nasıl yardımcı olur?
Ben bir hediye düşünüyorum da.
Tabii ki kolye çeşitlerimiz, takı çeşitlerimiz, yüzük çeşitlerimiz.
Ya ben bir anka kuşu düşünüyorum.
Efendim elimizden kakuşu kalmadı.
Anka kuşu yok.
Haftaya gelecek. Haftaya uğrarsanız yardımcı olurum.
Haftaya kesin gelir mi?
Kesinlikle.
Anladım. Peki. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hayırlı işler.
İyi günler.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Benim kolye vardı ama onu almaya gelmiştim.
Tabii ki yapılmıştır.
Hazır mı? Hı hı.
Daha bekleyecek miyim? Başka işim de var da.
Hanımefendi yaptırmıştım ama bulamıyorum.
Bulamıyorum mu?
Ay. Allah Allah, nereye gider bu?
Nasıl olur ya?
Hanımefendi, anlamıyorum. Bir şey buradaydı.
Beyefendi ben size kolyeyi getirdim, verdim, değil mi? Ne demek bulamıyorum demek ne demek? Bana bunu açıklar mısınız?
Hanımefendi bir sakin olalım lütfen.
Sakin falan olamam. İşim gücüm var beyefendi benim ya.
Çattık ya.
Aa.
Hanımefendi biraz sakin olursanız açıklayacağım.
Tamam ben sakinim, sakinim ben. İşim var kardeşim benim de.
Hanımefendi ben de yaptırdım diyorum. Biraz sakin olursanız size yardımcı olacağım.
Sakin olamam. Benim için ne kadar değerli biliyor musunuz o kolye? Yapamıyorsunuz böyle, yapmayın, çalışmayın kardeşim. Benim eşimin evlilik yıl dönümümüzün kolyesi o.
Anlıyorum hanımefendi.
Nasıl sakin olmamı bekliyorsunuz benden kardeşim siz?
Anlıyorum hanımefendi ama buradaydı. Nereye gider bu ya?
Bilmiyorum. Onu da siz bileceksiniz.
Çattık ya.
Hiç böyle bir iş görmedim canım. Nasıl bir çalışan, nasıl bir şeysiniz ben bilemedim ya.
Hanımefendi ayıp oluyor. İleri gidiyorsunuz. Bedeli neyse veririz. Yeter.
Böyle şey olmaz kardeşim. Böyle şey olmaz. Ben bedelini medelini istemiyorum.
Hanımefendi.
Ben verdiğim kolyeyi istiyorum beyefendi.
Lütfen.
Anlıyor musunuz beni? Ben verdiğim kolyeyi istiyorum. Ben başka kolye istemiyorum.
Hanımefendi bir kafam toplama müsaade eder misiniz?
Buyurun.
Lütfen.
Ne oluyor burada?
Beyefendi, çalışanınız kolyemi kaybetmiştir. Ben kolyemi istiyorum.
Mert. Nerede polis bayanım?
Patron, hanımefendinin kolyesini yaptırdım. Dükkandaydı. Beyefendinin birisi geldi. Ona yardımcı olurken kayboldu.
Böyle sorumsuzluk görmedim gerçekten.
Bilmiyorum.
Böyle sorumsuzluk görmedim. Ben o kolyeyi istiyorum. Benim için çok değerli beyefendi. Anlatabiliyor muyum size?
Mert. Koş gel. Bir bak gel şu atölyeye.
Buradan devamlı alışveriş yapıyorum.
Atölyeye.
Ben hiç böyle bir şey görmedim ya.
Kusura bakmayın hanımefendi. Buyurun oturun siz de. Hemen ben size yardımcı olayım.
Ben o kolyeyi istiyorum. Benim için çok değerli.
Vallahi haklısınız.
Böyle saçmalık görmedim. Böyle saçmalık olmaz.
İşte eleman diye alıyoruz. Maalesef bazen.
Çalıştırmayın canım böyle insanlar.
Vallahi haklısınız ya, haklısınız. Eleman diye aldık işte, acıdık. Altın mıydı kolyeniz?
O olmaz. Evet altındı ve benim için manevi önemliydi. Değeri vardı benim için. Benim eşim aldı onu ya.
Vallahi.
Ne demek bulamamak, kaybetmek? Ne demek yani?
Nerede Mert? Var mı?
Murat Bey getirdim. Orada yok. Dükkan içinde kayboldu. Buluruz.
Şimdi dükkan için diyorsun da hanımefendi durmuyor ama bak.
Buluruz değil, bulacaksınız beyefendi. Buluruz yok. Bulacaksın kardeşim ya.
Mert böyle olmuyor bak.
Hanımefendi bulacağız. Sakin olun lütfen.
Mert bu şekilde olmuyor. Kardeşim kusura bakma. Kendine işine bak.
Bırak ya.
Boş ver. Bak beni burada mağdur ediyorsun. Hanımefendi.
Benim işim değildi zaten.
Şöyle ben size kartımızı vereyim.
Neyse tamam.
Yarın siz beni bir arayın. Ben iyice bir araştırayım.
Tamam.
Büyük bir ihtimal buralardadır. İşte kusura bakmayın, ben çok çok özür dilerim.
Yani böyle insanları çalıştırırsanız böyle olur işte.
Haklısınız. Haklısınız. Kusura bakmayın.
Kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Önemli değil.
Sağ olun.
Allah Allah. Yoksa bu o bayanın kolyesi mi? Ulan Mert. Bir sağına soluna baksan var ya. Rezil ettin lan bayana.
Efendim Ahmet. Hayırdır?
Abi Mert abinin başı beladaymış. Nerede olduğunu biliyor musun?
Mert mi? Ben onun nereye takıldığını bilirim. Benim mekanı var. Hemen gelirim ben.
Tamam abi, hemen sen burada, ben de geliyorum. Tamam.
Görüşürüz. Kayan! Gel. Koçum hadi gel. Çabuk. Babaya gidiyoruz.
Ey dünya, ey hayat. Hep ağlattın, güldürmedin. Mutluluğu bana çok gördün. Artık yolun sonu. Affet Rabbim. Her şey buraya kadar. Elveda oğlum.
Dur Mert, ne yapıyorsun?
Tuncer, çocuğu götür.
Hayır, saçmalama.
Ben yaşamak istemiyorum artık.
Sen evini ne için terk ettin?
Hiçbir şeyin anlamı kalmadı.
Kendini düşünmüyorsan evladını düşün.
Kayhan git oğlum. Git.
Evladını düşün bak.
Lütfen.
Saçmalama.
Geri dur.
Hiç mi bu çocuğun hatırı yok? Mert.
Hiçbir şeyin anlamı yok benim için artık.
Saçmalama. Saçmalama Mert. Çocuğun hatırını düşün.
Götür buradan çocuğu Tuncer.
Çocuğun hayatını düşün. Kendini yapma. Dur Mert, ne yapıyorsun?
Tuncer götür çocuğu şuradan. Ben yaşamak istemiyorum. Yolun sonu burası.
Sen evini niçin terk ettin Mert?
Hiçbir şeyin anlamı yok Tuncer.
Kendini düşünmüyorsan çocuğunu düşüneceksin.
Dur baba, ne yapıyorsun? Beni de mi hiç düşünmüyorsun?
Tuncer götür çocuğu. Ben yaşamak istemiyorum artık. Anla beni Tuncer, yeter.
Hayır.
Yaşamak istemiyorum.
Hayır. Hayır, hayır, çocuğunu düşüneceksin.
Kayhan git buradan.
Baba, eğer öleceksek birlikte ölelim babam benim.
<laughs> Oğlum. Neden geldin buraya oğlum?
Babam benim.
Oğlum.
Saçmalama. Şunu bırak.
Neden böyle yaptın? Neden getirdin çocuğu?
Saçmalama Mert. Evladını düşüneceksin. Hem dünyanın hem ahiretini yakacaktın. Olur mu öyle şimdi?